Taraftarın göz bebeği. Türk futbolunun yüz akı, yarınlara umutla bakmamızı sağlayan en büyük değer.
Sayısının artmasına vesile olur. Oradaki çok değerli, birbirinden değerli bütün konuklara da buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Herkese güzel bir akşam olsun inşallah.
Merhabalar, ben Mesut Özil. Öncelikle tüm Bolu'ya selamlarımı yolluyorum. Bolu platformuna ve Baktur'da özellikle teşekkür ediyorum.
Arda'dan mesaj.
Memleketim güzel Bolu'ya, tüm hemşehrilerime selamlar, sevgiler. Bugün aranızda olmayı, ailemle birlikte bu gururu sizlerle orada yüz yüze paylaşmayı çok isterdim. Bolu benim için çok değerli. Tatillerimi orada geçirmeyi çok seviyorum. Ülkemizin her yeri cennet gibi ama Bolu'nun yeri bende çok ayrı. Her zaman söylerim, benim en büyük gücüm bana inanan ve her zorlukta beni destekleyen, dualarını eksik etmeyen insanlar. Şehrimi, ülkemi temsil ediyor olmak, başarılar kazanıp sizleri gururlandırmak benim için paha biçilemez. Sizleri çok seviyorum. Bu geceyi düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Bu küçük mektupları içine sığdırabildiğimiz kadar doldurduğumuz büyük düşüncelerimize koyduk. Bunu Arda abimize götürürseniz çok seviniriz.
Geldiği yer yalnızca yeteneğiyle, yalnızca çalışmayla açıklanamaz. Bu yol sabırla, inançla, mücadeleyle yürü, yürünmüş bir yoldur. Zaman zaman zorlandı ama hiçbir zaman yolundan vazgeçmedi. Bir baba olarak en büyük mutluluğum şudur. Ee, oğlumun başarısından çok karakteriyle anılıyor olması, iyi bir evlat olduğu futboldan daha çok benim e, duyduğum kelimeler. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. Bu süreçte emeği geçen herkese, hocalarına, yol arkadaşlarına, dualardan bir an olsun eksik etmeyen annesine, hep yanında olan ablasına, her zaman destek olan sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Var olun. Saygı ve sevgiyle. Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar hepinize. Ee, bana o kadar çok duygu yüklemesi yapıldı ki bugün yine. Çok gururluyum, çok duyguluyum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Aslında hazırladığım cümlelerim, kelimelerim vardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Şöyle e, sahneden
Aa, bir dakika, ablamız da geldi. Madem ablamız da geldi, heykeli ablaya veriyoruz. Bir kardeşin arkasında, daha doğrusu bir evladın arkasında anne baba var ama tabii ki böyle değerli bir abla da var. Abladan da birkaç cümle alalım Nurgül Hanım'dan.
Hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar. Ee, annemle babam sahneyi çok güzel doldurdu. Onlara ben de sizin önünüzde teşekkür etmek istiyorum. Çocuk çok e, çok büyük emeklerle yetiştiriliyor. Hepiniz bir yerlerde bunu biliyorsunuz. Onlarla gurur duyuyorum. Kardeşim bu dünyada e, kalbini, ruhunu tamamen tanıdığım ve onunla her saniye gurur duyduğum bir yerde benim için. O yüzden iyi ki var. İyi ki bize, hepimize bugünü böyle mutlulukla yaşattı. Çok şükür teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Elifciğim, siz mi yaptınız? Tebrik ediyoruz. Harika.